Sayın davetliler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Şebnem Gürsoy ve Arda Dinçer çiftinin evlilik merasimi için toplanmış bulunuyoruz.
Aşk bu olmalı. İnsan nasıl unutabilir ki bunca yaşanmış şeyi? Ben yokum artık değil. Nasıl yok olabilir ki? İnsan nasıl unutabilir ki bunca yaşanmış şeyi? Ben yokum artık değil. Nasıl gidebilir ki?
Siz Şebnem Gürsoy, hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan, tamamen kendi iradenizle Arda Dinçer Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
İnsan nasıl unutabilir ki bunca yaşanmış şeyi? Ben yokum artık değil. Nasıl yok olabilir ki? İnsan nasıl unutabilir ki bunca yaşanmış şeyi? Ben yokum artık değil. Nasıl gidebilir ki? İnsan nasıl unutabilir ki bunca yaşanmış şeyi? Ben yokum artık değil. Nasıl gidebilir ki?
Şebnem. Şebnem bekle. Şebnem.
Bırak kolumu!
Ya Şebnem ne oluyor ya?
Ne mi oluyor? Asıl şimdi ödeştik Arda Bey. Herkes gördü işte.
Anlamadım.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok canım benim. Şebnem Gürsoy'u hiç kimse nikah masasında bırakamaz. İntikam da soğuk yenen bir yemek olduğu için ben seni güzelce kuru buza yerleştirdim oradan kutuya, oradan diprize. Şimdi de hop servis ettim. Afiyet olsun canım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yani sen başından beri bunu planlıyor muydun?
Günaydın.
O zaman her şeyi hatırlıyordun.
Vallahi bu yaşta bu zeka Arda'cığım. İnanılır gibi değil.
Ben de sanmıştım ki.
Ne sanmıştın? Ha? Bir şekilde katakulliye getirip hop tufaya düşürecektin öyle mi? Öyle olmuyor canım, nasıl? Hı? Önce biraz sarsılıyorsun ama sonra geçiveriyor. Ben sana denize açılmanı falan öneririm. Gerçekten çok iyi gelecek. Bir şekilde toparlarsın. Arkadaşlarına falan görüş. Ha? İyi gelir. Hadi canım. Hiç şaşırıyor geri zekalı. Neye şaşırıyorsa. Yalancılık bunda. Adam kandırma bunda. Evet desek evlenecek masada benimle. Değil mi teyzoş? Teyzoş? Fit abi. Ya kızlar size bir şey söylesenize.
Ne dememizi bekliyorsun anlamıyorum ki.
Ne bileyim aferin deyin, ne güzel yaptın, oh ona daha fazlası müstahaktın, ne güzel oldu ya deyin. Açık büfeden bir şeyler seçin işte canım.
Hala işin dalgasındasın değil mi?
Anlamadım.
Ya biz senin için günlerce perişan olduk. Ne yapacağımızı şaşırdık. Doktorlara taşındık. Ne yapalım arkadaşımıza nasıl yardım edelim diye delirdik biz ya. Sen ne yaptın? Kandırdın bizi.
Onu beraber ev tutup ittifak kurmadan önce düşünecektiniz onu.
Bunun için mi yaptın? O zaman gelip konuşsaydın bizimle, söyleseydin. Biz seni zorlamazdık ki zaten.
Beni önemsemediğinizi düşündüm. Yani siz ikiniz birbirinizi daha çok seviyorsunuz sandım. Yani beni sevmiyormuşsunuz gibi geldi.
Sen bizim sevgimizi mi test ettin?
<laughs> Hayır canım.
Hiç mi üzülmedi nasıl çırpındığımızı görünce?
O kadar da değil, saçmalamayın.
Beni çok kırdın Şebnem. Beni de. Biz senin etrafında pervane olalım, sen bizi kandır, öyle mi? Kusura bakma ama benim en yakın arkadaşım böyle biri olamaz.
Ya
Benim de.
kızlar saçmalamayın. O kadar da değil. Umarım yaptığını anlamışsındır da bir daha karşıma çıkmazsın. Geri zekalı.
Şebnemciğim biraz konuşmak ister misin?
Şebnem, bırak o elindekini. Seninle hemen konuşmamız lazım. Hayatımda hiç bu kadar... Sessize al şu telefonu.
Ama Selim arıyor teyzoş.
Şebnem!
Alo, Şebnem Gürsoy'un telefonu.
15 dakika sonra marinada ol.
Ya çok iyi olurdu ama.
15 dakika dedim.
Aha Şebnem Hanım.
Şimdi hiç sırası değil Memo'cum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bence çok doğru bir karar verdiniz. O Arda zaten seni taşıyamayacaktı. Yani zaten yanına da yakışmıyordu.
Bitti mi?
Yok, bir şey daha diyeceğim. Ya eğer sana değer verecek, seni el üstünde tutacak, elini sıcak sudan soğuk suya sokmayacak birini arıyorsan adres belli.
Canım ben o adresi zaten biliyorum da ben o adresi ekmek, gazete, yumurta üçgeni için kullanıyorum. Okey? Görüşürüz.
Olsun. En azından evlenmedin ya o yüzden, o da bana yeter ya.
Evet. Yani nedir bu kadar acil olan çok merak ettim doğrusu. Bu arada yani sakın beni vazgeçirdiğini falan zannetme. Çünkü ben bir öpücükle nikah masasından kalkacak kız değilim. Ayrıca o hareketi de neden yaptın anlamış değilim açıkçası.
Anlamadıysan niye karşılık verdin?
Efendim?
Ben seni öptüm, tamam. Ama sen de bana karşılık verdin. Sen de beni öptün. Konumuz bu değil zaten, merak etme. Ben senin bir numara çevirdiğini biliyordum zaten. Bunu başkalarına yutturmuş olabilirsin ama ben senin bu küçük oyununu yutmadım Şebnem Gürsoy.
Çocuklar beni bekliyor kafede. Yoksa seni bırakıp gitmezdim.
Olur mu öyle şey canım? Sen beni düşünme bile.
<laughs> Düşünme. Nasıl olacak o?
Müfit, senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii.
Şebnem'in yaptığı hatayı anlaması lazım. O yüzden ne olur eskiden olduğu gibi alttan alma, yumuşak davranma. Ben de öyle yapacağım çünkü.
Tamam. Merak etme.
Bu yaptığının hiçbir affedilecek tarafı yok, farkında mısın? Herkes perişan oldu. Teyzenin, kızların aklı çıktı. O doktordan bu doktora koşturup durdular. Yazık. Herkes kendini yiyip bitirirken sen ne yaptın? Çok eğlendin mi? Güldün mü arkalarından Şebnem?
Ya, yalnız bir dakika.
Bir dakikası falan yok. Beni çok kırdın. Sadece beni de değil, herkesi. Tamam. Ben de seviyorum gülmeyi, eğlenmeyi ama bu çok başka bir şey. Bunda eğlenecek bir şey yok. Biraz büyü artık Şebnem. Yoksa çok yalnız kalacaksın.
Ben ilgileniyorum zaten şu anda Tekin. Tamam haklısın, biraz yumuşak davrandım, fazla anlayışlıydım. Ama bundan sonra böyle olmayacak. Ya merak etme sen, ben halledeceğim bu meseleyi. Ya kontrol bende artık. Şebnem geldi. Ben seni sonra ararım, konuşuruz. Tamam, siz de iyi bakın kendinize. Şebnem, seninle konuşmamız gerekiyor.
<laughs> Bu genelde ilişkiyi bitiren son cümle olur değil mi? Sonrasında da sorun sende değil bende gelir.
Bilmiyorum ilişkimizin başı mı olur, sonu mu olur, ilişkimiz biter mi, başlar mı? Ya da sorun kimde onu da bilmiyorum ama hepsini tek tek göreceğiz. Bugüne kadar seni kısıtlayacak hiçbir şey yapmadım. Şebnem akıllı kızdır. Şebnem halleder. Şebnem ayakları üzerinde durur dedim. Ama geldiğimiz noktaya bak.
Tamam da bir dakika teyze o şimdi yani.
Hiçbir şey mazur gösteremez seni. Hiçbir şey. Hepimizi parmağında oynattın. Hepimizi kandırdın.
İyi de şu anda biraz abartmıyor musunuz?
Sırf sen mutlu ol diye yıllardır dokunmaya kıyamadım. Gelinliğimi verdim sana ya. Niye biliyor musun? Çünkü senin gerçekten mutlu olmanı istedim. Senin Arda'yla gerçekten evlenmek istediğine inandım. Sırf dedim yüzü gülsün, mutlu olsun dedim. Ben onun her zaman arkasında olurum dedim. Ama sen ne yaptın ya 5 yaşındaki çocuklar gibi?
Ben zaten açıklamaya çalıştım, anlatmaya...
Açıklama! Bana artık hiçbir şey açıklama!
Babana verdiğin sözler ne oldu ha? Babacığım ayaklarımın üzerine duracağım, çalışacağım. Onları da bir kenara attın.
Atılmadı.
Harun Bey ya, Harun Bey kapımıza kadar geldi. Şebnem Hanım iyileşsin ondan sonra işe dönsün dedi. Adam nereden bilsin senin çevirdiğin dolapları?
Tamam ya tamam. Tamam teyze. Eğer bu kadar sinirliysen, bu kadar burada olmamı istemiyorsan ben basar giderim.
Hala anlamıyorsun değil mi? Hala kafan basmıyor. Bambaşka bir şeyden söz ediyorum ben.
Giderim bak. Peki. Sen bilirsin.
Allah'ım evrende sıçrama mı oldu ne oldu? Durmadan Şebnem'i görüyorum ya.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ama ben şimdi ulaşmak istiyorum.
Hayırdır nereye bu saatte?
Hiçbir fikrim yok çünkü gidecek bir yerim yok.
Bana gel istersen.
Kızlara gitsem olmaz. Müfit abi de yaş çıktı.
Bana gel işte.
Zafet'e gitsem, ay yok 2 dakikada cinnet geçirtir o bana. Çocuklara gitsem aman onları da çekemeyeceğim şimdi.
Sen bana gel bana.
Ay gelmeyeceğim sana be. Öf bana gel bana gel.
Niye gidecek başka bir yerin var mı ki?
Var aslında.
Bu da mı gol değil ya? Bu da mı gol değil ya?
Kimse yok.
Acaba? Asıl sizin ne işiniz var burada?
Pardon ama ailemin teknesine gelirken sana mı soracaktım?
Pardon ama ben de buraya çalışmaya ve kafa dağıtmaya geldim. Harun Bey benim patronum sonuçta. Ona layık olmam lazım. Bir yerde veli nimetim değil mi?
Yani?
Yani burada kalmamı istemiyorsanız o ayrı.
Geliyorum şimdi.
Burası biraz sıcak mı oldu ne?
Bilmem.
Ben bildim işte. Çekil şuradan, çekil.
<laughs> Tabii bir fotoğrafçı gözüyle baktığım zaman biliyorsun ben bir selfie uzmanıyım. Yani masada bir şıklık yok. Mumlar vasat, renk skalası <laughs> uyumsuz. Yani.
Herhalde gidersin artık.
Ya hani benim açıkçası gitmeye hiç niyetim yok. Çünkü neden? Ya 10 kişiye yetecek yemek getirmişsin buraya ya. Ben zaten çarçuru hiç sevmem. İnsan zengin olsa da hiçbir şeyini, malını, mülkünü, yiyeceğini, içeceğini, hiçbir şeyini çarçur etmemeli değil mi? <laughs> Ay. İçeceklerde ne var?
Tamam anladım Özgür. Sağ ol aradığın için. Yok merak etme, ben göz kulak olurum ona. Bir şey olmaz. Bir sorun olursa haberleşiriz zaten. Tamamdır, sağ ol abi, iyi geceler sana da. İçmeyeceğine emin misin?
Eminim.
O zaman geç olmadan git istersen.
Yok canım. Ben taksi parasını bölüşürüz diye düşünmüştüm.
Pardon.
Pardon. Eski bir New Yorker olarak bunlardan haberin olması lazım değil mi? Ha? Alışkınsındır. Bugün bir Manhattan'dan Brooklyn ne kadar yazıyor? Senin haberin var mı?
Benim gitmeye hiç niyetim yok tatlım.
<laughs> Ne tesadüf, benim de yok. Bu arada Brooklyn'le Manhattan arası da 45 papel yazıyor. Bilmiyorsan haberin olsun.
Bu ortaklığın başka alanlarda da işimize yarayacağını düşünüyorum.
Ne gibi mesela?
Anlatırım da anlayacağını pek düşünmüyorum tatlım.
<laughs> Koskoca Şebnem Gürsoy var senin karşında.
Peki. Asra NRC ki kendisi bizim şirketimiz olur. Elde ettiği net karın %67'sini yatırımcıya temettü olarak dağıtırken diğer şirketlerde bu oran %50'nin altında. Tabii temettü vermeyen şirketler de var. Peki bu bize neyi gösteriyor Selim?
Gayrimenkul yatırım ortaklıkları genelde elde ettikleri gelirin büyük bir kısmını kendi bünyelerinde tutarlar.
Aynen öyle. Senin buna eklemek istediğin bir şey var mı Şebnem?
Tabii benim babamın da bir sürü tenettüsü var.
Gerçi ben şirket işlerine pek gitmek istemiyorum ama nedense babam bu konuyu hiç anlamıyor.
Aklında ne var?
Ben denizde olmak istiyorum. Başka hiçbir şey umurumda değil. Yelken, deniz, bir de ben.
Sonuçta herkesin iş dışında idealleri, hayalleri var. Benim de var. Sen de kariyer planlarından bahsetmek ister misin?
Tabii. <laughs> Benim durumum sizden daha parlak yalnız. Yani sosyal medyada fenomenim. Çektiğim fotoğraflar yüzlerce like alıyor. Daha ne olsun?
Anlamadım.
Senin de anlayamadığın şeyler oluyormuş değil mi Hülya'cığım? 35 ile 45 yaş arası böyle şeyler olabiliyor. Sana ek gıda olarak ginkgo biloba ve zencefili öneririm.
Ben 26 yaşındayım.
<laughs> Ay, insanın hissettiği yaşta olması ne güzel değil mi? Ay, aslında bunu benim uşaklarımın yapması gerekiyor da bugünlük idare edeceğiz işte.
Kal istersen, git istersen, sabaha kadar otur konuş istersen. Ateşle barut yan yana olmaz ki.
Selim, biz artık kalkalım istersen.
Efendim?
Şebnem de kafasını dinlesin. Buraya dinlenmeye gelmiş. Bu geceye baş başa devam edelim. Ne dersin?
Olur. Sen nasıl istersen.
Şahane.
Şebnem, teknede istediğin kadar kalabilirsin. Ya kusura bakma, bu saate kadar da seni rahatsız ettik.
Ne demek estağfurullah. Oturmaya da gelin.
Geliriz.
Ra-ta-ta-ba-da-da. Ra-ta-ta-tam. Ra-ta-ta-tam. Ra-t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 a-ba-da-da.